Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün köyde kayınvalidemin aşuresini de yaptım. Sizler için videosunu da çektim. Yaklaşık 100 kişilik bir aşure yaptık. Aşuremizi dışarıda ocak ateşinde yaptık. Hemen kayınvalidemin büyük bir aşure kazanı var. Onu ocağın üzerine yerleştirdik ve yeteri kadar içerisine su doldurdum. Suyu doldurduktan sonra ocağın ateşini yaktık ve su kaynayana kadar bekliyoruz. Su kaynadıktan sonra önceden ıslattığımız aşurelik buğdayı içerisine atacağım. Yaklaşık 2,5 kilo kadar aşurelik buğday kullandık. Buğdayı, nohutu ve kuru fasulyeyi akşamdan ıslatmıştık. Hemen buğdayını ekliyorum gördüğünüz gibi. Aşurelik buğdayını ekledikten sonra hemen kuru fasulye ve nohutunu da ekliyorum. Bunların üçünü de haşlamadan ekliyoruz arkadaşlar. Ben diğer tariflerimde kuru fasulye ve nohutu haşlıyordum fakat bunu dışarıda ocak ateşinde yaptığımız için direkt haşlamadan ekledik. Bakın bu şekilde kaynamaya başladı. Malzemeler piştikten sonra diğerlerini sırayla eklemeye devam edeceğim. Aşuremiz kaynamaya başladıktan sonra şöyle 5-6 adet karanfilini ekliyorum aroma vermesi için. Aşureyi ara sıra da karıştırıyorum ki dibine tutmaması için arkadaşlar. Burası önemli bir nokta. Ara sıra karıştıralım aşuremizi. Şimdi aşuremizin kuru üzümünü ekliyorum. Kuru üzümü iyice yıkadım arkadaşlar. Birkaç dakikada suda beklettim ve hemen aşurenin içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen aşuremizin kuş üzümünü ekliyorum. Bunu da yine yıkayıp temizledim. O şekilde ekliyorum. Aşureyi karıştırarak içindeki malzemelerin pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Ve sırayla diğer malzemesini ekliyorum. Eklediğimiz üzümler piştikten sonra hemen kayısılarını ekliyoruz. Kayısıları da küçük küçük doğradım ve yıkadım. Hemen ekliyorum arkadaşlar. Kayısısını da ekledikten sonra aşuremizin şöyle suyu biraz azalmıştı. Üzerine kaynar su ekliyorum yeteri kadar. Suyunu da ekledim. Sırada portakal kabuğu rendesi var. Portakal kabuğu rendesini kıştan dondurucuya atmıştım arkadaşlar aşureye kullanmak için. Hemen onu ekliyorum. Gördüğünüz gibi bir kase kadar ekledim. Şöyle karıştırıp tekrar kaynamaya bırakıyorum. İncirimizi ekliyorum. İnciri de yine küçük küçük doğradım, yıkadım ve içerisine o şekilde ekledim.
Aşuremizin içine şimdi de 1 su bardağı süt ekliyorum. Pişmiş soğuk süt ekledim. Diğer tariflerimde eklememiştim ama bu sefer ekliyorum. Aşuremizin yavaş yavaş sonuna geldik. Artık olmaya başladı arkadaşlar. Pişti. Son olarak şekerini ekliyorum ve kuru yemişlerini de ekledikten sonra ateşin üzerinden alacağım. Şekerini tadına bakarak ekledim. İstediğimiz tatta olduğunda şeker eklemeyi bıraktım. Şekerini ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. İyice şeker eriyene kadar. Ve sonra birkaç dakika daha kaynadı. Şu anda bile görüntüsü çok güzel, gördüğünüz gibi mis gibi koktu. Çok lezzetli bir aşure oldu. Hemen kuru yemişlerini de ekliyorum. Fındık ekledim. Çiğ yer fıstığı ekliyorum. Ve kabuklarını soyduğumuz bademleri ekliyorum. Kuru yemişlerini de ekledim arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra ateşin üzerinden alıyorum. Şimdi aşuremizi dağıtmaya geçeceğiz. 100 kişilik aşure olduğunu başta da söylemiştim. Şöyle sizlere yakından da rengini, kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir aşure oldu yine. Bol malzemeli, ilk kez yapacakların bile kolaylıkla yapacağı mükemmel bir aşure tarifi hazırladım. Aşuremizi bir de kasenin içerisine alarak servis edeceğim. Yakından da rengini, kıvamını görmeniz için şöyle bir kasenin içerisine alıyorum. Bakın, gerçekten çok güzel, bol malzemeli. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.